Merhaba arkadaşlar, bu videomda Sims dörde kısa bir giriş yapacağım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Sims dördün bu seneki menüsü, bu oyundaki menüsü gördüğümüz gibi olmuş. Ee, buradan işte oyun içinde kaydettiğiniz fotoğraflara falan tekrardan bakabilirsiniz. İşte oyununuz orijinalse şu topluluklara falan girebilirsiniz. Buradan kayıtlı olduğunuz kayıtlı kayıtlı oyununuza tekrardan girebilirsiniz. Buradan yeni oyun açabilirsiniz. Buradan oyun içinde size zaman zaman e, bilgiler gelecek. Onla, onlara da buradan ulaşa, ulaşabiliyorsunuz tekrar. Ve Options menüsüne girebiliyorsunuz. Buradan yine tekrar işte oynayabiliyorsunuz. Yine yüklü oyuna girebiliyorsunuz falan. Biz New Game New Game'e girelim. Yeni bir oyun açalım.
<laughs> Yempelaragaba.
Buradan Sims'imizin cinsiyetini belirleyelim. Erkek olsun. Buradansa yaş grubunu belirliyoruz. İşte çocuk, ergen, genç, yetişkin ve yaşlı.
Scoopanarimo.
Bizimkisi genç olsun.
Ichuda Yix.
Buradan e, ses cinsini
Shlopajelja.
Isharao, huh?
belirliyoruz. Cinsi mi diyeyim, ne diyeyim?
Bao Lange.
Cinsi bu olsun.
Omiva.
Buradansa kalınlığı, inceliği,
Menarskal?
Huh?
onu ayarlayabiliyoruz.
Ho ho!
Bu şekilde kalsın.
Wajini.
Buradan da Sims'imizin nasıl e, yürüyeceği, yürüme çeşidi koymuşlar buraya. Bunlar da şu şekilde işte tembel bir yürüyüş şekli, enerjik bir yürüyüş şekli.
Woo!
Bizimkisi normal olsun. Buradansa karakteristik özelliklerini belirleyebiliyoruz Sims'imizin. İşte atletik olsun bizim Sims'imiz. Ee, sonra işte buraya gelelim. Buradan da hobileri, hobilerini belirleyebiliyoruz.
Woo! Philibak! Oh. Ha ha!
Bu şekilde
Gibbs Modlo! Woo!
belirlemiş olduk. Şimdi gelelim fiziksel, fiziksel özelliklerine. Ee, buradan ten rengini belirleyelim ilk önce. Sonra işte yüz çeşidini buradan, yüzünü buradan belirleyelim. Saçları uzun olsun. Hepsini ayrı ayrı kategorize, kategorize etmişler. Uzun olsun. Sakalı da bu şekilde olabilir. Şapka takmayacağım. Şapkaları size şöyle bir göstereyim. Ee, aksesuarlar koymuşlar. Buna da ayrı ayrı kategorize etmişler. İşte küpeler, gözlükler ve kolye. Bunlar bu şekilde. Ben yine hiçbir aksesuar kullanmayacağım. Burada da makyaj, bunlar pek bize yaramaz şimdilik. Buradan vücudunun şeklini ayarlayabiliyoruz.
Ooh.
Gördüğünüz gibi.
Alpha.
Kaslarını da buradan ayarlıyoruz.
And Trip. Neem.
Gelelim kıyafetlerine. Kıyafetlerini yine ayrı ayrı da belirleyebiliriz. Takım olarak da belirleyebiliriz. Ama bu sene bu oyunda bize bunu da sunmuşlar. Ayrı ayrı stiller vermişler. Biz bu stili direkt uygulayabiliyoruz. Dilersek yine tişörtünü değiştirebiliyoruz sadece.
Lou?
Şimdilik bu olsun.
Huh?
Mavi rengini alalım.
Ooh. Janet Bork.
Sonra bu günlük elbiseydi. Buradan resmi elbiseyi de seçelim.
Uh-huh.
İki çeşit bir stil var.
Oh, Befiaba.
Onlardan da bunu seçtik.
<laughs> Ooh.
Spor kıyafeti de bunu seçelim.
Uh-huh. Claffy.
Geceliğini de buradan seçiyoruz yine aynı şekilde.
Lou? Sa. Mushka. Ah, Pelka de Bars.
Bu da parti elbisesi. Partiye, eğlence mekanlarına götürüyorsunuz Sims'inizi.
Uh-huh.
Orada bu elbiseyi giyecek. Bu kıyafeti giyecek.
Oh, Befiaba.
Evet. Bu da bu olsun.
<laughs>
Evet, Sims'imizi giydirdikten sonra ha, ismini de yazalım. İsmini şuradan hemen ayarlayalım. Evet, Sims'imiz şu anda oyuna hazır. Bu kadar arkadaşlar. Aynı şekilde buradaki işte bunları bu şekilde de ayarlayabiliyorsunuz. Böyle kalsın. Ne bileyim kol kaslarını falan yine o şekilde de ayarlayabiliyorsunuz. Evet, buradan oyuna giriş yapalım. Bize böyle bir şey geliyor. Fotoğrafını çekelim. Fotoğrafı yine bilgisayarınızda bulabilirsiniz tabii ki de. Buradan işte şu yeşil alanları biz seçebiliyoruz. Ben şimdilik boş bir alanı seçeceğim. Çünkü e, bu alana ben bir ev kuracağım. Ama işte bu ev kurmayı diğer videoda, diğer videomda yapmak istiyorum. E, bu videomu da fazla uzatmadan son, e, sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. E, bizim kanalımızı takipte kalın. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.